Bugün sizlere Samsung Galaxy Unpacked etkinliğinden notlarım olacak ve bir süre içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Çok fazla canınızı sıkmayacağım ve sizlere notlarımı paylaşacağım. Samsung farklı telefonlar ve farklı aksesuarlarla karşımıza çıktı. Bunlar serilerinin en yenileri ve iki bin yirmi bir yılını kapatırken teknoloji konusunda oldukça üst düzeydeler ve hayatımıza farklı yenilikler katıyorlar. Özellikle Samsung Galaxy Z Flip üç gerçekten inovatif bir ürün olmuş. Yani bizlere sunduğu özellikler, evet artık katlanabilir telefona yavaş yavaş geçelim demenin ilk adımlarını oluşturuyor. Samsung Galaxy Z Fold üç ise biraz daha katlanabilir telefonların güçlü hali olarak karşımıza çıkıyor ve Samsung bu telefonu çok güçlü testlerden geçirdiğini ve dünyada ilk defa su geçirmeyen bir katlanabilir telefon ürettiğini iddia ediyor. Neyse, sözü fazla uzatmıyor ve bugün sizlere kısaca isimlerinden bahsedeceğim. Uzun uzun anlatırsam video zaten on beş dakika olur. Galaxy Fold üç, Galaxy Flip üç ve Watch dört ile beraber Buds ikiden bahsedeceğim. İlk olarak Fold üçte başlamak istiyorum. Şu anda karşımızda katlanabilir bir telefon var. Katlanabilir telefon serisinde üçüncü modeldeyiz. Flip'e göre daha komplike ve taşınması biraz daha zor bir telefon karşımıza çıkıyor. Bu telefonu satın aldığınız zaman kutunun içerisinden yirmi beş watt gücünde bir şarj aleti çıkıyor. Ve bu yirmi beş watt gücündeki şarj aletiyle beraber dört bin dört yüz miliamper büyüklüğündeki bataryayı şarj ediyorsunuz. Bu dört bin dört yüz miliamper içerisinde iki tane kocaman ekran bulunan bir telefona yetmeyecekmiş gibi duruyor ama hayırlısı. Telefonun detaylarına baktığınız zaman kalınlık kapalı iken on altı milime kadar çıkıyor. Normal telefonlar böyle düz elinizde dururken sekiz nokta altı dokuz nokta iki milim civarlarında dolaşıyorken bu telefon on altı milim ve bu telefonu eğer açarsanız da altı nokta dört milime düşüyor. Aslında bu telefon biraz ince ama katlanabilir telefon olduğu için cebinize koyarken biraz hissedebiliyorsunuz. Ağırlık telefona baktığımız zaman da iki yüz yetmiş bir gram gibi bir ağırlık bizleri karşılıyor. Buradan tutup hesabıyla fırlatsam galiba hastaneye giderdi ama olsun, ağırlığında yine büyük bir telefon olduğu için çok da yadırgamıyor hissediyorsunuz ve şöyle söyleyeyim, eğer zaten çok hafif olsaydı büyük ihtimalle ben o telefonu sevmezdim çünkü kalitesi gibi gelirdi. Bu biraz bana güven sağlıyor. Dışındaki ekranla Twitter timeline'ında dolaşırken hemen büyük ekrana geçip oyun oynayabilir, film izleyebiliriz. Cebimizdeki küçücük bir telefon kocaman bir telefon haline gelebilir. Küçük diyorum da telefon on altı milim kalınlığında. Neyse, bu konulara girmeyeceğim. Telefonla alakalı diğer detaylara baktığımız zaman suya dayanıklı ilk katlanabilir telefon olduğunu ve katlanabilirlik testinde iki yüz bin defa test edildiğini görebiliyoruz. Ön ve arka en sağlam cam olan Gorilla Glass Victus ile beraber korunuyor. Ayrıca telefonun yan tarafına baktığımız zaman parmak izinin power butonun üstüne konumlandırıldığını da görebilmek mümkün. Bu güzel çünkü ekran altı parmak izi benim çok da hoşuma giden detaylar arasında yer almıyor. Telefonun üzerinde farklı yerlerde mikrofonlar ve hoparlörler bulunuyor. Buradaki hoparlörler bildiğimiz dümdüz hoparlörler ve Dolby Atmos gibi herhangi bir ek destekle karşımıza çıkmıyorlar. Telefonu alıp açtığınız zaman karşınıza kocaman bir ekran çıkıyor. yedi nokta altı inç büyüklüğünde dinamik AMOLED iki X panele sahip iki K Plus çözünürlükteki bir telefon ekranı görebilmek mümkün. üç yüz yetmiş dört P P I değeri bizlere karşılıyor. Buradaki en harika bombaysa ekranın yüz yirmi hertz olması gibi özellikler değil. Artık bunlar da kenara itiliyor ve bahsettiğim gibi iki bin yirmi bir yılının sonunda artık yeni teknolojilerle karşılaşıyoruz. Samsung ekran altı kamerayı bu telefonda karşımıza çıkartıyor.
Telefonu düz bir şekilde kullanırken kameranın üzerindeki pikseller biraz daha kalın pikseller. Evet, kameranın orada olduğunu görüyorum ama bir Twitter'da dolaşırken, film izlerken ya da timeline'dayken en azından kameranın simsiyahlığından kurtulmuş oluyoruz. Burada ekranın olmasının amacı herhangi bir şekilde fotoğraf çekmeniz değil. Siz bu büyük ekranda bir Skype, Zoom görüşmesi yaparken kendinizi karşı tarafa göstermek. Arka taraftaki kameralar oldukça iddialı. Ultra geniş açılı kameranın on iki megapiksel, ana kameranın on iki megapiksel ve telefotonun da on iki megapiksel çözünürlüğü olduğunu görebilmek mümkün. Ayrıca telefonun dış ekranındaki kameraya baktığımız zaman ki bunu ön kamera olarak kullanabiliriz, on megapiksel çözünürlüğünde. Dış ekran demişken evet, dışarıda da bir ekran yer alıyor. Buradaki ekrana baktığımız zaman da yine altı nokta iki inç büyüklüğünde dinamik AMOLED iki X panele sahip H D Plus çözünürlüğünde, yani üç yüz seksen yedi P P i'lik bir ekran karşımıza çıkıyor ki burada da yüz yirmi hertz değeri bizleri karşılıyor. Telefon iki bin yirmi bir yılında ve tabii ki Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisiyle geliyor. Ve RAM boyutuna baktığımız zaman da iki yüz elli altı gigabaytlık telefonda on iki gigabayt RAM'i görebiliyoruz. Telefon oldukça güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ayrıca bu telefondaki en büyük farklılıklardan bir tanesi de artık S Pen'le beraber kullanılıyor. S Pen iki farklı seçenekle karşımıza çıkarken buradaki kalem seçeneği bizlerin daha rahat bir şekilde bu telefonu kullanabilmemize ve yirmi sekiz milisaniyelik bir gecikmeyle bizlerin yanında olmamızı sağlıyor. dört bin dört yüz miliamper büyüklüğündeki pil biraz az demiştim. Evet az ama Samsung yetkililerin iddiasına göre akıllı pil kullanımıyla beraber bu süre bizlere yetecekmiş. Peki biraz kalın, biraz da böyle büyük bir telefon olarak adlandırdığımız Galaxy Fold bir kitap gibi böyle açılıp kapanabiliyor. Peki böylesine açılıp kapanabilen, yani ben, ben niye böyle yapıyorum ki, direkt detaylarda görün. Esra abi buraya detay koyar mısın? Samsung Galaxy Z Flip, Samsung Galaxy Fold'a göre kullanması biraz daha kolay ve artık daha kullanılabilir bir telefon. Yani bu ne manaya geliyor? Galaxy Fold biraz daha böyle akıllı telefonun katlanabilsin diyenler için, Samsung Galaxy Flip üç ise biraz daha taşınabilir bir katlanabilir telefon olarak karşımıza çıkıyor. Ekranı açtığınız zaman uzun bir timeline'ı görebiliyorsunuz. Twitter'da kaydırırken, uygulamalarda kaydırırken birçok detayı görebilmek mümkün. Şu anda görmüş olduğunuz detayları biz çektik. Bazı kısıtlamalardan dolayı her şeyi sizlere gösteremediğimi de söylemem gerekiyor. Telefonun biraz tasarımsal özelliklerine bakarak olaya girebiliriz. yüz seksen üç gram ağırlığında tam da bahsettiğim gibi daha taşınabilir bir telefon var. Katlanınca on beş nokta dokuz milimlik bir kalınlık karşımıza çıkıyor. Telefonun ekranı açınca altı nokta yedi inç büyüklüğünde yüz yirmi hertz dinamik AMOLED iki X bir panele sahip ekranda karşımıza çıkıyor. Ekranda koruyucu pet film bizleri karşılıyor. Buradaki ekranı direkt olarak açıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Zaten yapısı itibariyle kapalı bir şekilde kullanmanıza gerek yok. yüz yirmi hertzlik ekran böyle uzunlamasına o kadar güzel ki kullanırken zevk alıyor ve direkt olarak katlayıp rahatça cebinize atabiliyorsunuz. Cebe atma detaylarında bir ekran daha olduğunu gördünüz. Buradaki ekransa baya baya işlevsel olarak karşımıza çıkıyor. Küçük bir ekran, bir nokta dokuz inç büyüklüğünde Super AMOLED ve altmış hertz yenileme hızına sahip. Burada kamerayı açabilir, hava durumuna bakabilir, bildirimleri görebilirsiniz. Oldukça güzel bir telefon bizim karşımıza çıkartılmış. Geriye kalan özellikleri biraz hızlı geçeceğim. Telefonun işlemci tarafına baktığımız zaman Snapdragon sekiz yüz seksen sekizi görebilmek mümkün. RAM tarafında sekiz gigabayt, Depolama tarafında yüz yirmi sekiz gigabaytı görebiliyoruz. Telefonun kamera tarafına baktığımız zaman ön kameranın on megapiksel çözünürlüğünde olduğunu görebilmek mümkün. Arka tarafta ki ekrandan da yönetebildiğimiz bu kameralardan birisi ana, bir diğeri de geniş açılı kamera olarak karşımıza çıkıyor. İçerisindeki yönetmen modu gibi farklı yazılımsal özellikler oldukça işlevsel. Şöyle söyleyeyim, her iki farklı telefonu da kullanırken zevk alıyorsunuz. Çünkü özellikle Flip üç sizin katlanabilir telefon kullanma deneyiminizi yazılımla beraber arttırıyor. Telefonu hafif katladığınız zaman tek el moduyla beraber çok rahat bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ya da Samsung Galaxy Fold üçün ekranını ikiye bölebiliyor ve farklı uygulamaları anında kullanarak büyük ekran deneyimini yaşayabiliyorsunuz. Telefonun bataryasına baktığımız zaman üç bin üç yüz miliamper büyüklüğünde bir batarya var. Bu batarya kutudan çıkan on beş watt gücündeki bir adaptörle şarj oluyor ki üç bin üç yüz miliamper büyüklüğündeki batarya bana biraz az geldi ama bakacağız artık, hani onu kullanım deneyimini de sizlere söyleyeceğim. Neler olduğundan bahsedeceğim. Samsung'un diğer tanıttığı iki cihazsa Samsung Galaxy Watch dört ve Samsung Galaxy Buds iki oldu. Buds iki, Buds'ın devamı olarak karşımıza çıkıyor ve diğer modellerden üst düzey özelliklere de sahip olarak karşımıza çıkıyor. Samsung Galaxy Watch dörtten bahsetmeye çalışacağım ancak şöyle bir detay eklemek istiyorum. Saati kurdurmadılar bize çünkü bazı sebepler vardı. Şimdi oralara girmeyeceğim. Bundan dolayı da arayüzü çok fazla gösteremiyorum. Tasarımsal detaylara bakarken ben sizlere özelliklerini anlatayım. Saatin tasarım tarafına baktığımız zaman klasik ve normal saatte kırk kırk dört, kırk bir kırk beş milim gibi farklı seçenekleri görebilmek mümkün. AMOLED bir ekran bizleri karşılıyor. Saat oldukça iddialı. Niye? Çünkü Wear O S'la beraber gelen ilk Samsung akıllı saat oldu. Artık Google haritalar yükleyebileceğiz. Artık Spotify gibi farklı uygulamalar yükleyebileceğiz ve Samsung Tizen artık burada karşımıza çıkmıyor. Arayüz çok fazla değişmemiş olsa da Samsung'un bu yenilikçi yaklaşımı saatleri daha fazla sevmemizi sağlayabilir. Özellikle spor ve sağlık tarafında çok farklı detaylar var. Vücudumuzdaki farklı değerleri yüzde doksan sekiz oranında doğru ölçtüğünü görebiliyoruz. İskelet kası, yağın kütlesi, vücut yağı, vücut durumu vücuda mikro akımlar gönderilerek ölçülüyor. Horlama sensörü bulunuyor. Horlama sensörünün yanında kanınızdaki oksijenin devamlı olarak ölçülmesiyle beraber de derin bir şekilde sizin uykunuz ölçülüyor. Yani eğer horluyorsanız ve aynı anda kandaki oksijen seviyesi düşüyorsa burada bir sorun olduğu sizlere belirtiyor. Ayrıca saat E K G'de çekebiliyor. Ancak Sağlık Bakanlığı'ndan da onay alınması gerektiğini ve çalışmaların sürdüğünü de sizlere söyleyeyim. Saat bir nokta sekiz saatte şarj olabiliyor. Yani iki saat diyebiliriz. Ardından da kırk saate kadar kullanıyorsunuz. Ancak benim gibi saatin her şeyini kullanmam gerekiyor diyorsanız bu kırk saatlik süre biraz da aşağı inecek ve siz her gün bu saati şarj etmek zorunda kalacaksınız. Saat güzel olmuş ama buraya gelip deneyimlemek gerekiyor. İçini açamadığım için bakamadım. Samsung Galaxy Buds iki tarafına baktığımız zaman da yine iyi özellikler karşımıza çıkıyor. Grafit, beyaz, zeytin, lavanta gibi farklı renkler bizleri bekliyor. Pil ömrü oldukça iddialı. Aktif noise cancelling yani gürültü engelleyici açıkken siz kulaklığı beş saat kullanıyor Ve yirmi saatte ulaşmak için de kutuda şarj ediyorsunuz. Yani yirmi saat boyunca aralıksız bir şekilde prize takmadan bu kulaklığı kullanabilmek mümkün. Ancak aktif gürültü engellemeyi kapatırsanız kulaklık yedi buçuk saat boyunca çalışabiliyor ve totalde yirmi dokuz saate kadar kullanabiliyorsunuz. Kulaklığın içerisinde farklı özellikler bizleri karşılıyor. Hoparlör iki yönlü bası ve tizi ayrı kanallardan bizlere verebiliyor. beş dakikalık şarjla elli beş dakika dinleyebilecek kadar bu kulaklığı şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca doğal ortam modundan da detaylı bir şekilde bahsetmem gerekiyor. Doğal ortam modu diğer kulaklıklarda da karşımıza çıkıyordu. Ancak buradaki fark, eğer size birisi seslenirse kulaklığın otomatik olarak sesi azaltması ve karşı tarafın sesini sizlere vermesi oluyor. Bu çok güzel. Niye? Çünkü ben ofiste çalışırken bana seslenen insanları bazen duyamıyorum ve bu diğer insanlar için zor oluyor. Ancak buradaki durumlarda size herhangi birisi seslendiği zaman direkt olarak onun sesini duyabilmek Samsung'un bize sağladığı güzel özellikler arasında. Bugün sizlerle beraber Samsung lansmanındaki ürünlere yakından bakmış olduk. Sizlerin fikirleri neler bilmiyorum. Ancak benim ilk deneyimlerimde ürünlerin çok heyecanlı olduğunu, fakat bu masaya gelmeden çok fazla deneyimleyemediğimi, bundan dolayı da çok fazla yorum yapamayacağımı söylemem gerekiyor. Fakat sizin yorumlarınız önemli. Samsung'un gidişatını nasıl görüyorsunuz? Wear O S ile bir Samsung akıllı saat heyecan verici, Flip üç her şeyden daha fazla heyecan verici ve gerçekten kullanmak için sabırsızlanıyorum. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.